Zeytin yaprağının faydaları saymakla bitmez. Bu küçük yeşil yapraklar sağlık için bir hazine niteliğindedir. Öncelikle zeytin yaprağı antioksidanlar açısından oldukça zengindir. Vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur ve hücreleri yeniler. Bu sayede yaşlanmayı geciktirir ve cilt sağlığını destekler. Ayrıca zeytin yaprağı kan şekerini dengelemeye yardımcı olur ve insülin direncini azaltır. Diyabet hastaları için oldukça faydalı bir besindir. Zeytin yaprağı aynı zamanda kalp sağlığını destekler. İçerdiği oleuropein maddesi sayesinde kan basıncını düşürür ve kolesterol seviyelerini dengelemeye yardımcı olur. Bu da kalp damar hastalıklarının riskini azaltır. Ayrıca zeytin yaprağı antiinflamatuar özelliklere sahiptir ve vücuttaki iltihaplanmayı azaltır. Romatizmal rahatsızlıkları olanlar için de oldukça faydalı bir besindir. Zeytin yaprağı aynı zamanda sindirim sistemi sağlığını destekler. Bağırsak sağlığını korur ve sindirim sorunlarını azaltır. Ayrıca zeytin yaprağı bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudu enfeksiyonlara karşı korur. Antibakteriyel ve antiviral özelliklere sahip olan zeytin yaprağı, soğuk algınlığı gibi hastalıklara karşı da etkilidir. Zeytin yaprağının bir diğer faydası da kilo kontrolüne yardımcı olmasıdır. Metabolizmayı hızlandırır ve yağ yakımını destekler. Ayrıca iştahı kontrol altında tutar ve tokluk hissini arttırır. Bu sayede kilo verme sürecinde destekleyici bir rol oynar. Zeytin yaprağı aynı zamanda beyin sağlığını destekler. İçerdiği antioksidanlar sayesinde beyin fonksiyonlarını korur ve hafızayı güçlendirir. Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıkların riskini azaltır. Ayrıca zeytin yaprağı stres ve anksiyeteyi azaltmaya yardımcı olur. Sinir sistemini sakinleştirir ve ruh halini dengelemeye yardımcı olur. Zeytin yaprağının cilt sağlığına olan faydaları da göz ardı edilemez. Antioksidan özellikleri sayesinde cildi serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur ve yaşlanmayı geciktirir. Ayrıca zeytin yaprağı ciltteki iltihaplanmayı azaltır ve sivilce gibi cilt sorunlarıyla savaşmaya yardımcı olur. Cildi nemlendirir ve canlandırır. Zeytin yaprağı aynı zamanda saç sağlığını da destekler. Saç dökülmesini azaltır ve saçların daha sağlıklı ve parlak görünmesini sağlar. Ayrıca zeytin yaprağı saç derisindeki iltihaplanmayı azaltır ve kepek oluşumunu engeller. Saçların daha güçlü ve sağlıklı olmasına yardımcı olur. Zeytin yaprağının bir diğer faydası da kemik sağlığını desteklemesidir. İçerdiği kalsiyum ve diğer mineraller sayesinde kemikleri güçlendirir ve osteoporoz gibi kemik hastalıklarının riskini azaltır. Ayrıca zeytin yaprağı kemiklerin esnekliğini arttırır ve kırık riskini azaltır.
Son olarak zeytin yaprağı anti-kanser özelliklere sahiptir. Antioksidanlar sayesinde kanser hücrelerinin büyümesini engeller ve vücudu kansere karşı korur. Özellikle meme kanseri, prostat kanseri ve kolon kanseri gibi yaygın kanser türlerine karşı koruyucu etkileri vardır. Zeytin yaprağının sayısız faydası vardır ve sağlık için oldukça önemli bir besindir. Günlük beslenme düzenine zeytin yaprağı eklemek, vücudu korumak ve sağlığı desteklemek için harika bir yoldur. Bu küçük yeşil yapraklar doğanın bize sunduğu mucizelerden sadece biridir.